Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda farklı bir konsept ile karşınızdayız inşallah. Bu konseptimiz ne olacak? Allah'ın izniyle sizlerin sormuş olduğu önemli soruları elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Burada bir sinek var arkadaşlar. Yarım saattir kovamadık. Videoyu biraz kapatıp açtık. Kusura bakmayın, görüntü de çıkabilir. Yapabileceğimiz pek bir şey yok. Arkadaşlar burası benim depo olarak kullanmış olduğum, küçüktü fakat büyütmüş olduğum garaj için bir yer. Fiat Egea ve Megane arabamı buraya karşılıklı koyuyorum. Geniş bir yer ve boşken bir video çekmek istedim ve şu da bir gerçek. Çok fazla video çektiğim için aslında sorulara çok cevap veremiyordum. Ben de aslında ayın belirli günlerinde, belirli periyotlarda bu şekilde videolar yapacağım inşallah. Kanalımız yeni. Eğer severseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Çok fazla ticari boyutunda bir gözüm yok. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. 5 yıldır bu segment içerisindeyim. Daha öncesinde de işte ekspertiz vesaire var arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışıyorum diyeyim ve videomuza geçelim. Arkadaşlar kanalımızın içeriğine araba üzerine kurulu bir kanal ve elimizden geldiğince insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Benim görmüş olduğum işte Fiat, Caddy, Volkswagen, işte Passat, Renault grubu araçların birkaç videosu var. Elimde olan arabaların videosunu yapıyorum. Çok fazla insanlardan gidip istemiyorum. Aslında bu şekilde de detaylandırabilirim. Bu araçların detaylı videosuna değineceğim. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlar yapmış. 5-6 tane veya 10 tane videonun akışına göre elimden geldiğince arkadaşlar soruları cevaplayacağım. Bu şekilde güncel videolardan geriye doğru gideceğim sorulardan. Bu şekilde güncel video çekebilelim diye. Şimdi bir videomun başlığına bir soru gelmiş. Fiat Egea debriyaja basınca motordan şıngırt sesi problemi çözüldü diye başlık atmış. Arkadaşlar bu bir kronik bir problem. Fiat Egea debriyaja bastığınız zaman birinci vitesten ikinciye atarken şıngırt sesine benzer bir ses geliyor. Şimdi soru şu, servise gittim demiş. Soruyu okuyayım sizlere. Sizler de bu şekilde müdahil olun. Servise gittim bu sorun için, servis sorunu yok dedi. Daha sonra şikayette bulundum. Bölge müdürüne Fiat, daha sonra ekspere gittim. Debriyaj mili ya da debriyaj balatası arızalı dediler. Rapor aldım. Servise tekrar gideceğim. Sorun çözülmezse mahkemeye gideceğini arkadaş söylemiş. Arkadaşlar şimdi şunu söyleyeyim. Bu bir problem. Nasıl bir problem? Ben aracımı 2022'de aldım. İkinci aracımı 2023'te aldım. İkisi de 0.1.4, birisi Urban, birisi Lounge paket.
İkisinde de aynı problem vardı ve bana şunu söylediler. İşte herhangi bir problem yok. Fiat Egea'nın motor havuzu geniş olduğu için problem olmayacağını söylediler. Arkadaşlar ama bu bir problem. Kesinlikle bu normal bir şey değil. Şimdi ne alaka ki birinci vitesten ikinciye atarken motora debriyaja bastığınızda motor arkadaşlar kendini zorluyor, böyle öne atmak istiyor ve motoru sanki kıracakmış gibi bir şıngırt sesine benzer bir ses geliyor. Bu normal bir ses değil. Ben öyle olduğunu sanıyordum. Videolarımda da öyle olduğunu söylüyordum. Bunu neden söylüyordum? Çünkü inandım ve güvendim. Eğer böyle bir problemle karşılaşmışsanız eğer emin olun bir şey var. Bunun ne derecede sorun nerede olduğunu bilemiyorum. Büyük ihtimalle de şanzımanla alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü debriyaja bastığımız zaman geliyor. Hatta klima açıkken ikinci, üçüncü viteslerde de ara sıra yapabilir bu sesi. Dikkatli dinleyin. Yapıyorsa sıkıntı, yapmıyorsa kronik problem olmayan bir 1.4'e sahipsiniz demektir. <clears throat> Şimdi ikinci soru şu. Egea satışı bitiyor diye bir başlık atmışım. Arkadaşlar 2025 sonunda Egea, Fiat Egea'nın Cross ve Sedan modellerinde Egea üretimi ve satışı bitiyor, bilginiz olsun. Şimdi 2021 modelle yağ yakımı var mı? Sence 2021'de yağ deposu büyütülmüş demiş bir arkadaş. Eksper'de 1 litre yağın eksik olduğunu söylemiş bize. Volkan Fırat diye bir arkadaşımız. Şimdi ben de ona demişim ki bununla alakalı video gelecek Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar 2020 veya 21'den öncesinde Fiat Egea yağ yaktığı için geliştirmeye gidilmedi bu. Fiat Egea'nın motorundaki yağ yakım problemi. Herhangi bir soğutucu da eklenmediği için yağ yakım problemi olduğunu söyleyebilirim. Ben de şimdi biz de göre göre bunu göre göre ne yapıyoruz? Tecrübe ediyoruz. Aşağı yukarı senede 8.000 ila 7.000 arasında kilometre yapan bir insan. Aslında şöyle, elimde 3-4 tane araba olduğu için bir arabada bunu yoğunlukla kullanamadığım için arabalarımdaki problemleri çok fazla detaylı göremedim. Şimdi nasıl bu oluyor bu? Şimdi elimde bir Renault Clio, Megane, iki tane de Fiat Egea vardı. Birini sattım. Bu yüzden bunun neticesinde arkadaşlar Uzun yol yapmadığım için araçla yağ yakımını göremedim. Ama yağ yakımı evet bu araçlarda mevcut. Bunun cevabını şu şekilde vereyim. Bunun cevabını da takribi olarak 3-5 ay önce öğrenmiş oldum. Nedir arkadaşlar bu? 2020-2021 yılından öncekilerde yağ yakım problemi var ve ciddi boyutta. Örnek veriyorum size, motor yağ deposu 3 litre ise 21 yılından sonrakilerde 5 litreye çıkardılar. Bu yağ yakımı motora herhangi bir zarar vermesin diye bunu 5 litre yaptılar veya 5,5, tam olarak bunu bilemiyorum ama 5 veya 5,5 olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Ha çok ciddi bir problem boyutunda olacağını düşünmüyorum. Arabayı çok zorlamayacağınız takdirde. Nasıl yani? Şimdi arkadaşlar bazı insanlar araçlarını çok zorlayarak ve hunharca kullanıyor. Şimdi bunlardan bir tanesi de benim kardeşim. Renault Clio'su var kendisinin. 1.0 motorlu. Motoru zorluyor. 1.5 veya 1.6 değil motor. Zorlandığı için de geçenler yanlış olmasın bir 3-4 ay önce bir ses geldi motoruna. Bayiye götürdük. Bayisine, kendi yetkili servisine. 85 bin lira bir masraf çıktı. Yani benim size söylemek istediğim şey şu. Arabayı bir canlı olarak bunu görmeniz lazım. Onun bakımlarını görmeniz lazım. İşte ben buna biniyorum işte gitti şöyle bastırayım şuradan böyle zorlayayım yaparsanız problem olur. Nasıl? Mesela yokuş çıkıyorsan abi birinci vitesi sıkıştırmayacaksın, üçüncü viteste baymayacaksın, ikinci viteste rolantide stabil bir şekilde gideceksin. Bunlara dikkat edeceksin ki problem çıkarmasın. Fiat Egea noktasında da Fiat Egea aracının durumu bu şekilde. Yani yağ yakma mevcut. Çok fazla sıkıştırılan, dağ bayır olan yerlerde daha fazla belli olur. Mesela ben İzmir'de bunu pek belli edemedim ve göremedim. Şimdi yağ yakımı olduğunu söyleyen insanlar İç Anadolu Doğu bölgesinde işte bu vermiş olduğum şey tamamen coğrafi konumla alakalı. Şimdi İzmir'de bana dik bayır dağ yamaç olan bir yeri gösterir misiniz desem kimse gösteremez. Çünkü İzmir'in Menemen'inden tutun ta diğer bölgesine kadar düzlük sürüyor. Düzde sürüyorsunuz abi. Çok fazla dik çıkmıyorsunuz ama bazı bölgelere evet olabilir. O da gidiyorsun evine geri çıkıyorsun. Yani bu problemi çok fazla görmüyorsun arkadaşlar. Bu yüzden daha çok İç Anadolu, Karadeniz bölgesinde yaşayan ve Doğu bölgesinde yaşayan arkadaşlarımız bu durumdan muzdarip olabilir. Bunun cevabını da bu şekilde vermiş olalım. Şimdi Abuzer Ayan diye bir arkadaş, aynı sorun bende de var.
Bu problem olduğunu düşünmüyorum demiş. Tam anlayamadım. Hocam geçmiş olsun, inşallah çözülür diyelim. Şimdi bir arkadaşımız kimse malını kötülemez ama kronik sorunu bitmek bilmeyen problemli Egea 1.4 kim alsın, kim ne yapsın diye bir başlık atmış. Buna şöyle bir cevap vereceğim. Şimdi arkadaşlar vermiş olduğunuz parayla almış olduğunuz aracın fiyat performans aracı mı yoksa işte pahalı bir araç mı, ucuz bir araç mı artık siz bilirsiniz bu. Fiat Egea'nın çok artı yönleri fazla. Şimdi bir kefeye aldığınız zaman hele artı yönleri eksi yönlerinden daha ağır basar. Eksi yönleri azdır. Her arabada olabilir araçların eksi yönleri. Ama Fiat Egea'nın artı yönleri çok fazla. Ama bence şu pozisyonda, hele ki bu fiyat bandında sıfır aracı alırken 1.4 değil de 1.6'sına yönelmenize dikkat edin diyebilirim size. Şimdi 2025 son kampanyalar diye bir başlık atmışım. Ahmet Genç adında bir arkadaşımız hayırlı olsun bu araba 1 milyon TL mi? Tavsiye eder misin? Hangi motor tavsiye edersin bir yorum yazmış. Arkadaşlar Fiat Egea Easy 970 bin lira, Fiat Egea Launch 1 milyon 150 bin lira kampanyalı fabrika satış fiyatı mevcut. Bu noktada tavsiye eder misin etmez misin? Bir sonraki videoya bırakıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın inşallah.